Merhabalar arkadaşlar. Tekrar bir atıcılıkla ilgili videoda karşınızdayım. Bugün daha önceden 25 metre atışını yaptığım Beretta 92S'in 50 metre atışlarını yapacağım ve sizinle paylaşmak istiyorum. Yine 25 metre atışında olduğu gibi önce çift el, sonra sağ elle, daha sonra sol elle ve son olarak da çift hareketli olarak atışları yapacağım.
Wie viele Uschen ist mehr, gell? Nein, Uschen nicht. Wie lange jetzt schon Uschen ist mehr, gell? Ja. Weiss man da Ja, 50 Minuten bin ich weg. Muss ich setzen?
Her bir atışta da 5 mermi atacağım. Yani her seride 5 mermi atacağım. Eğer 25 metre atışını daha önceden izlemediyseniz bu silahla ilgili lütfen önce o videoyu izleyin. Öyle tavsiye ederim. Çünkü orada silahın gez ve arpacı ile ilgili bazı açıklamalar yapmıştım. Kısaca yine tekrar edeyim. Bu silahın geliştirdiği zamanda daha çok savunma amaçlı olarak düşünüldüğü için oldukça küçük bir gez ve arpacığı var. Bu da hedef atıcılığında, özellikle de uzak mesafe atışında çok elverişli değil. Artı silahın gez ve yani yükseklik ayarını yapma imkanımız yok. Bu silah yapısından, kendinden ötürü yüksek atan bir silah. O yüzden ben yine de ortaya tuttum. Yani nereyi vurduğu değil, daha çok grupmanı üzerinden bir değerlendirme yapacağız. 25 metre atışında da aynı bu şekilde yapmıştık. Şimdi çift el atışlarını bitirdik. Sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi bir tane aşağı kaçan haricinde 4 atış, ikisi aynı noktadan, aynı delikten geçmiş olmakla beraber çok çok güzel bir grup. Yani yaklaşık 15 santim içerisine atışları toplamışız. Yani bu gez ve arpacığa sahip bir silah için gayet başarılı. Şimdi sağ el atışlarına geçelim. Yine 5 mermi şarjörümüze koyuyoruz ve hedefi sıfırlıyorum. Buraları kesmedim arkadaşlar. Videoyu tek parça olarak yayınladım ki hem zaten poligonda benden başka kimse yoktu. Yani başka birinin ek görüntüye girip girmeme sorunu olmadığı için siz de bir İsviçre bir tabanca poligonu nasıl bir yerdir? Yani kenarından köşesinden de olsa görün istedim. Şimdi sağ el atışlarına başlıyoruz. Dikkat ederseniz baş parmağımı koyduğum yer silahın sürgü düşürme mandalına denk geliyor. Bu tamamen benim silah tutmayı nasıl bir tutuş tercih ettiğimle ilgili bir durum. O yüzden de sağ elle tek elle atarken son mermiden sonra sürgü geriye kilitlenmiyor bende. Ama bu silahla ilgili bir sorun değil. Dediğim gibi tamamen benim tutuşumla ilgili bir sorun.
Silahın kontrolü gayet iyi arkadaşlar. Hem çift elde hem de tek elde kolay kontrol ediliyor. Tabii şimdi siz görüntülerde bunun çok şahlandığını görüyorsunuz ama bu uzak mesafe hedef atıcılığında silahı biraz gevşek tutmamızdan ötürü oluşan bir şahlanma. Şimdi sonuçlarımıza bakalım. Tekrardan bir tane yukarıya kaçan haricinde 4 mermi gerçekten 15 santimin bile daha altında bir yere toplanmış. Çok çok başarılı. Özellikle bu gez ve arpacıkla 50 metre attığımız düşünülürse grupman bence gayet başarılı. Şimdi sol el atışlarımız için tekrar şarjörümüzü dolduruyoruz. Hedefi zaten sıfırladım. 50 metre sol el tabii çok fazla antrenman yaptığım bir atış şekli değil. Sadece bu videoları çekerken sol elle 50 metreye atıyorum. O yüzden biraz daha hani diğerlerine nispeten biraz daha zorlandığım bir seri bu. Ama yine de 25 metrede de söylemiştim. Silahın sol elle kontrolü gayet güzel bence yani ben memnun kaldım açıkçası. Ama dediğim gibi hani sol elle 50 metreye atmak gerçekten diğer serilerle karşılaştırıldığında daha zordu. Öyle söyleyebilirim. Şimdi atışlar bitti. Tekrar hedefimize bakalım. Nereye atmışız? Evet, biraz yukarı kaçmış. Bu benim hatam. Yukarı kaçırmak. Ama yine dediğim gibi grup çok güzel. Eğer bu gövdenin üstünde bir kafa da olsaydı o silüette bu atışlar kafaya denk gelmiş olacaktı. Yani eğer sol elle 50 metrede biraz daha elim alışık olsaydı bunlar biraz daha aşağı giderdi. Yani diğerleriyle hemen hemen benzer bir grup elde etmiş olduk ki yine tekrarlayayım, bu gez ve arpacığa sahip savunma amaçlı bir silah için çok çok güzel bir grup bence. Şimdi çift hareketli atış için tekrar mermimizi koyuyoruz. Çift hareketliyi biliyorsunuz. Hedefe ilk atışı yani kılıftan çekip ilk atışımı yapacağımız zaman çift hareketliyi kullanıyoruz. Ki bu atış da belki uzak mesafeye yapmak zorunda kalabiliriz diye burada bunu da test etmek istedim. Yani ilk atışımızı uzaktaki bir gövdeye çift hareketli yapmamız gerekirse nasıl bir sonuç alacağız? Bunu görmek açısından.
Tabii tetik ağır arkadaşlar, çift hareketli de. Ama bu Beretta'ların horoz yayını ve horozunu değiştirerek 500 gram daha hafifletebiliyorsunuz bu tetiği, çift hareketli tetiği ki 500 gram gerçekten büyük bir miktar. Eğer bu silah taşıyorsanız ya da benzerini bu seçeneği araştırmanızı öneriyorum. Yani horoz yayını ve horozu değiştirerek yarım kilo çift hareketli de tetik ağırlığını düşürebiliyorsunuz. Bunun tek hareketliye bir etkisi yok ama aklınızda bulunsun. Bende bu yay var ama ben böyle kullanıyorum. Çok fazla bir silahla ateş etmediğim için bu şekilde devam ediyorum. Şimdi tekrar bakalım nereye atmışız. Ben çift hareketleri hep sağa kaçırırım. Yine öyle olmuş ama yine grup çok çok güzel. Yani kütleyi rahat rahat vurmuşuz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.